Akdeniz, Ege'den sonra şimdi de tehlike geldi Marmara'ya dayandı. Bugün Doğa Savaşçıları Derneği'nin Tekirdağ üyesi sevgili Fethi Karaca bu sabah sahilde gezerken ilginç bir canlı gördü denizde. Evet, bu sabah güne farklı başladınız.
Bu sabah.
Neler oldu sahilde, neyi gördünüz, ne çektiniz?
Evet. Evet. Daha önce tabii tekneyle avlanırken de görüyorduk. Bu daha diğer önceki seneler azdı. Bu kahverengi deniz anasından bahsedeceğiz. Arkadaşlarım da söylüyordu. Bu sabah dedim acaba sahillere kadar geldim mi? Tabii saat sekiz gibi Altınova'da kahvede bir çay içtim. Çıktım sahile bir tur atayım dedim. Ama maalesef ki üzülerek üzülerek söylüyorum. Bunlar diğer senelere bakış çok çoğalmışlar ve ne yazık ki ta sahile kadar, denizin bittiği yere kadar gelmişler.
Önce Akdeniz'de görülen kahverengi deniz anaları Çanakkale Boğazı ile İzmit Körfezi'nden sonra şimdi de Tekirdağ'ın Süleymanpaşa ilçesinin Altınova sahillerinde görüldü. Doğa Savaşçıları Derneği'nin Tekirdağ'da yaşayan üyesi Fethi Karaca, sabah saatlerinde yürüyüş için gittiği sahilde kahverengi deniz analarını işte böyle görüntüledi. Dokunulması halinde kaşıntı ve yanmaya yol açan temas sonrası deniz anasının değdiği bölgenin deniz suyuyla yıkanması konusunda uyaran uzmanlar, bu yazın tatilciler için Akdeniz, Ege ve Marmara'da zorlu geçeceğinin kara haberini verdiler. Mavi ve kırmızı renklilerden sonra şimdi de kahverengi gövdeye sahip deniz anaları denizlerimizde hızla artmaya başladı. Kısa süre önce Akdeniz, Ege ve Çanakkale Boğazı'nda görülen deniz anaları artık Marmara Denizi'nin de hemen hemen her noktasında görülmeye başlandı. Kahverengi gövde deniz analarının pusula deniz anası olarak da bilindiğini belirten uzmanlar, bu türün Atlantik Okyanusu, Akdeniz ve İngiltere'nin batı ve güney kıyılarında yaşadığını, Marmara Denizi'ne ise gemilerin balast sularıyla gelmiş olabileceğini söylüyor. Yaşadıkları bölgelere göre boyları, renkleri ve zehir şiddetleri değişen deniz analarına temas edilmemesi en birinci önlem. İnsan vücudunu etkileyebilecek toksik etki yaratan deniz analarıyla temas halinde kızarıklık, yanma ve kaşıntı başlıyor. Böyle bir durumda deniz anasıyla temas eden bölgenin kesinlikle tatlı suyla temizlenmemeye çalışılması ve çıplak elle dokunulmaması gerekiyor. Nötralize işlemi için deniz suyuyla yıkanması ve ilk müdahalenin ardından en yakın sağlık kuruluşuna gidilmesi öneriliyor. Uzmanlar Marmara'da görülen deniz analarının öldürücü etki taşımadığını, bu türün Marmara Denizi'nde ilk defa Erdek Körfezi'nde Ağustos-Eylül iki bin tarihinde görüldüğünü, o tarihten itibaren Marmara Denizi'nde özellikle kıyısal alanlarda yaşadığı belirtilerek insanlara temas ettiklerinde öldürecek veya tıbbi yardım gerektirecek kadar etkili zehirlerinin olmadığını söylediler. Deniz anasının değdiği yerde biraz acı veren, kaşınan isilikler oluşturduğunu, temas edilen yere hiçbir şekilde tatlı su değdirilmemesi gerektiğini, tatlı su ve duşun zehri daha aktif duruma gelmesini sağlayacağına vurgu yapan uzmanlar, Temasın yaşandığı bölgeyi deniz suyuyla yıkadıktan sonra alkol dökülmesi, ilk müdahaleden sonra yanma ve kaşıntıyı almak içinse anasol ve benzeri merhemlerin kullanılmasının doğru olacağını ifade ettiler. Bu gruptan ayrı bir türün Pasifiklerde yaşadığını ve gerçekten zehirli olduğunu, temas halinde insanları hastanelik edebildiğini veya öldürebildiğini anlatan uzmanlar, bu türün henüz Türkiye karasularında görülmediğine dikkat çektiler. Doğa savaşçısı Fethi Karaca sabah saatlerinde yaşadığı olayı Trakya Türk Televizyonu'ndan Cemal Bilge'ye şöyle anlattı.
Evet, bu sabah güne farklı başladınız. Neler oldu sahilde, neyi gördünüz, ne çektiniz?
Evet. Daha önce tabii tekneyle avlanırken de görüyorduk. Bu daha diğer önceki seneler azdı. Bu kahverengi deniz anasından bahsedeceğiz. Arkadaşlarım da söylüyordu. Bu sabah dedim acaba sahillere kadar geldim mi? Tabii saat sekiz gibi Altınova'da kahvede bir çay içtim. Çıktım sahile bir tur atayım dedim. Ama maalesef ki üzülerek üzülerek söylüyorum. Bunlar diğer senelere bakış çok çoğalmışlar ve ne yazık ki ta sahile kadar, denizin bittiği yere kadar gelmişler. Bunu biz bildiğimiz kadarıyla bunlar elle temas edilmemesi lazım. Ee, gözümüze bazı damlıyor, ee, gözümüze çok e, ağır şiddetli ağrılar yapmakta. Bunların nereden geldiğini, buralara nasıl geldiğini, nasıl ulaştığını, bunları devletimiz tarafından, bilirkişi heyeti tarafından incelenip ve araştırılmasını ve bunlara sağlık açısından daha ciddi konulara ulaşması için bunlara bir önlem alınması.